Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz üzere dünyanın en güzel şeyini yapacağız. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere şu anda Bandicam şeyinden çekiyorum. Kusura bakmayın, üstte hayvan kadar Bandicam yazısı var. Kusura bakmayın, onun için kapatmış olabilirim. Arkadaşlar bugün sizlerle Ares Client nasıl indirir ve nasıl kurulur onu göstereceğim. Yani içindeki de bazı ayarlarını da göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz üzere yüz kırk beş megabaytlık bir şey var. Bunu indiriyorsunuz gördüğünüz üzere. Ben açıklama kısmında vereceğim. Ve buradan arkadaşlar gördüğünüz üzere çıkıyor Ares December F X diye. Açıyoruz bunu. Burayı kapatıyoruz ve gördüğünüz üzere burada Ares diye bir yer var. Buraya sakın tıklamayın. Çünkü şimdi yapacağımız şey var. Windows R'ye basıyoruz ve burada Shift beşe tıklıyoruz. App Data tekrardan Shift beş yapıyoruz. Burayı durdurup yapın. Açıklama kısmında zaten onları ben yazacağım ya da yazmayabilirim, siz yapabilirsiniz onu. Bunu tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere Minecraft var. Minecraft. Bu arada Minecraft'ın orijinal versiyonu olmasına da gerek yok yani. Öyle bir zorunluluk yok. Aşağıya iniyoruz ve versiyon kısmı var. Versiyon kısmından Ares'e atıyoruz. Gördüğünüz üzere bende Ares var. Yani koymama tekrardan gerek olmadığını düşünüyorum. Ve açıyoruz. Bende orijinali var. Orijinalinde göstereceğim ama çakmasında da oluyor, merak etmeyin. Aynı şekilde. Şimdi yüklemelere tıkladığımız zaman yeni kurulum ve buradan en aşağıya gidiyoruz. Yani aşağıya gidiyoruz. Ares Client'i Ares'i bulana kadar gördüğünüz üzere Ares Release Ares diye bir yer var. Orayı açıyoruz ve ben gördüğünüz üzere buraya koydum. Buradan biraz en aşağı iniyorsunuz. Normalde en aşağıda olacak. Ben açtığım için yukarıda gözüküyor ve oyuna tıkladığımız zaman oyuna giriyoruz çok güzel bir şekilde. İsterseniz oyunda görüşelim. Evet, gördüğüm, gördüğünüz üzere tekrardan geldim. Gördüğünüz üzere böyle bir arayüzü bizi karşılaştırıyor. Gerçekten de güzel bir arayüzü var. Buraya tıkladığımız zaman tekrardan böyle değişik değişik arayüzler oluyor. Bence en iyisi bu. Çünkü biraz daha gerçekçi gözüküyor. Burada tek kişilik sunucuya giriş, ayarlar, profil, çıkış ve bunu bilmiyorum. En aşağıdakini bilmiyorum. Sunucuya girelim ve gördüğünüz üzere burada Hypixel var. Ama en önemlisi gördüğünüz üzere bir yerden şey yapıyordunuz. Giriş yapıyordunuz. Oraya hatır, ha, bakın. Login yaptım ben. Siz de kendi hesabınızı, premium hesabınıza girebilirsiniz. Premium olmazsa da premiumsuz serverlara girme şansınız var. Yani Lunar Client gibi şeylerle karşılaşmıyorsunuz kesinlikle. Sıkıntılarla karşılaşmıyorsunuz dediğim gibi. Gördüğünüz üzere böyle bir şey var. Ve ben böyle bir karakter yapmıştım önceden. Çünkü çok güzel. Bir de şey ya, neydi? H D. Yani böyle beleş, beleş her şey var belki. Beleş her şeycikler var. Şimdi şöyle isterseniz bir normal yere geçelim.
Şöyle bir az kalabalık olan bir yere. Evet, burası iyi olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir yer var. Ve bir tane bug var arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en kötü bug'ı olabilir. Ben zar zor ayarladım onu. Mod po-, pozisyon var arkadaşlar. Gerçekten onu bulmak çok zorladı beni nedense. Şuradan gördüğünüz üzere mod toggles var. Mod toggles'tan istediğin, istediğinizi kapatabilirsiniz. Ben bayağı şey kapadım. Armor text, potion. Map'ler gerçekten çok gereksiz bir şey arkadaşlar. Kesinlikle açmanızı tavsiye etmiyorum çünkü çok kötü bir şey. Yani bayağı şey yapıyor. Reach ne kadar uzaklıktan vurduğunuzu buluyor arkadaşlar. O da gereksiz. Time'ı kapatın. Custom mod bilmiyorum. Armor text'i kapatın. Mini player kapatın. Player name'i açın. Potion'ı kapatın. E, koordinatı kapatın. Item counter'ı kapatın. O kadar. Sonra mod potion'dan arkadaşlar gördüğünüz üzere benim ayarladığım şekilde yaparsanız sizin için daha güzel olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz üzere böyle şeyler var. Bunlar gözükmüyor sizde. Bunlar hep duruyor ama onları kapattığım zaman gördüğünüz üzere gözükmez. Ares setting'e geldiğimiz zaman skin sizde büyük ihtimal ilk de gözükmeyecektir. Kozmetiğe girdiğiniz zaman buradan on yapmazsanız açılmaz. Mesela bak kapadım, açtım. Gördünüz mü? Kapatmazsanız istediğiniz kadar oynayın ama hiçbir şekilde açılmaz. Şimdi ben tekrardan kendiminkine geçeyim. Tamamdır, geçtim. Gördüğünüz gibi başka şeyler de var. Bayağı güzel şeyler var. Hatta ben değiştireyim sizin için. Bu olsun, bu kalsın. Daha şık oldu bence. Gördüğünüz gibi böyle şey var. Ee, tekrar kozmetike girelim. Ve buradan, yok bu değildi. Buna tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi Halo diye bir yer var. Bunu bence çok güzel bir şey olduğu için ben açıyorum. Gördüğünüz üzere bunu beyaz yapalım. Ve çok güzel bir şekil oldu bence. Yandakini nasıl açtığımı hiç bilmiyorum. Yani bana da sormayın bence. A F K kaldık. Çok güzel abi. Şimdi tamam, boş verin, A F K kaldık. Capes var arkadaşlar. Buradan normal capes falan tıklayabiliyorsunuz. Ben de bunu tam ayarlayamadık. Ben de bunu zar zor şunu yaptım yani. Gördüğünüz üzere böyle bir şey animasyonlu. Büyük ihtimal ben şöyle yapmıştım. Capes'ten on yapıp Animate, Animate'in Capes'e tıklayarak bunu yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Gerçekten bu arada ama sadece bunu siz görebiliyorsunuz yani. Başka kişiler göremiyor. Maalesef. Keşke görebilse ama öyle bir şey yok. Skin'den arkadaşlar sizde olmayacaktır. O yüzden şimdi bir Bedwars'a giriyorsunuz. Bedwars'tan Bedwars'a girdiğiniz zaman Ares Client'ten skin geliyor. Skin o ondan sonra geliyor zaten skin. Skin'e tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere E-boy, E falan bunlar var. Ama bence en iyisi gördüğünüz üzere H D skin. H D skin en iyisi. Aa bak bu da güzelmiş de gerek yok. Bence en iyisi. Abi kaybettim değil mi?
Ya tamam hadi bunu da kalsın ya. Bunu da kalsın. Ha, bu da tam velet şeyine benziyor ya. Şimdi adam akıllı bir şey bulabilirsem. İzin verir misin acaba? Tamam hadi bu kalsın ya. Çok zorunda. Şimdi şöyle bir yere gidelim. Evet, gördüğünüz üzere geldim. Ee, Ares Client'e girdiğimiz zaman gördüğünüz üzere Clan Tag diye bir yer var. Buradan YouTube tagı falan şey yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Show name tagı açın. Y T Y T. Tamam. Save dedik ama gördüğünüz üzere gözükmüyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Galiba bug'lı. Tekrardan gidelim. Tekrardan gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Ben de bir ara gözükmüştü çünkü. Show name tagı tekrar açtık. Y T. Tamam, boş ver, hiç uğraşmaya gerek yok. Bu arada F P S'i de bayağı arttırıyor. Ya ben şu anda videodayım ve doksan sekiz yüz beş F P S falan alıyorum. Gökyüzüne baksam acaba kaç F P S alacağım? F bir. F bire yok. Gözüküyor, bir dakika. yüz seksen üç, yüz seksen iki, yüz seksen. yüz seksen F P S arası alıyorum. Gerçekten bu arada bayağı bayağı fazla fazla. Bir böyle gerçekten güzel bir pack var elimde. İki tane pack var. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız güzel bir like atarsanız memnun olurum. Arkadaşlar bence bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere.